Merhabalar. E, bugünkü Excel videosunda e, iş hayatında sıkça karşılaştığımız iki tablo verisi, verileri arasındaki e, farklılıkları nasıl tespit ederiz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. İki yöntem var. Yani iki yöntem anlatacağım. Biri daha kolay, biri yani ikisi de aslında biraz farklı. Önce hemen şöyle koşullu biçimlendirmeyle başlayalım. Öbüründe de kullanacağız koşullu biçimlendirmeyi ama onda topla çarpım fonksiyonu var. Daha belirgin. Onu kullanacağız. Şimdi koşullu biçimlendirmeye geçelim. Şimdi birinci tablo verimizi seçiyoruz. Klavyeden kontrol tuşuna basaraktan mouse'la birlikte ikinci tablomuzu da seçtik. E, girişten koşullu biçimlendirme, e, hücre vurgulama kurallarından yinelenen değerleri seçiyorum. Burada yinelenen koyu yeşil olsun. Şuradan belirleyelim. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi koyu yeşil, yani Hasan Berber mesela şu temsilci. Burada da burada da bu tabloda te tekrarlanmış bir veri mesela. Burada görüyorsunuz. Bu satır satır değil de yani şu tabloda olan bir veri bu tabloda da var anlamında işimize yarayabilir. Ama mesela şu beş milyon şurada var. Bakın şurada geçiyor. Ama bunun karşılığında değil, başka bir e, temsilcinin karşısında. Bu sadece bize genel bir fikir veriyor ama yine de faydalı. E, mesela şuradaki Hasan Ber Berber'i şöyle R yapalım. Sonra bakın o da yeşile döndü. Çünkü niye? Ee, Hasan Berber dediğimiz zaman bu şu tabloda yok anlamında. Yani burada tek olduğunu gösteriyor. Şu yeşiller hem bu tabloda hem bu tabloda var. Ama nerede var? Belki daha aşağıdaki satırlarda e, olduğu için yine de bize genel olarak bir karşılaştırma imkanı veriyor. Şimdi ikinci yönteme geçelim. Bu biraz daha karışık ama çok da zor değil. E, tablolarımız yine aynı. Şimdi burada e, topla çarpım işlemini kullanacağız. Topla çarpım işlemini de biraz anlatayım. Topla çarpım işlevi e, İngilizcesi sum product. İki diziyi e, karşılıklı olarak çarparak çarpımdan toplamlarını alıyor. E, ve bunu yaparken de bu formülü kullanırken de dizi formüllerinden yararlanacağız. Dizi formülleri ne demek? E, tablo verilerini karşılaştırarak e, formül e, ona göre e, üreten bir e, formül dizi dizisi diyebilirim. E, burada normalde formül yazdığımız zaman e, en son Enter'a basarız. E, ya da şuradaki bu işarete basarız. E, dizi formüllerinde Ctrl Shift Enter tuşlarına basaraktan e, on, formülleri aktif hale getiriyoruz. Şimdi hemen geçelim e, formülümüze. Şimdi bunun için e, bu topla çarpım işleviyle beraber e, doğru sonucu alabilmemiz için önce tablo belirlememiz gerekiyor. Yani ad tanımlamamız gerekiyor. Ad tanımlamayı da nasıl yapacağız? Şöyle bu tablomuzu seçiyoruz. E, şu bölüme tablo bir yazdık. Enter'a bastık. İkinci tablomuz bu. Tablo iki. Burayı seçtik. Buraya tablo iki yazdık. Enter'a bastık. Bakın gördüğünüz gibi şimdi burada tablo bir oluştu. Buraya bastığım zaman daha koyu bir alan oluşuyor tablonun üstünde. Tablo ikiyi seçtiğim zaman da burada daha koyu bir alan oluşuyor. Ee, şimdi topla çarpım işlemimiz, bakın tabloları isimlerini girdikten sonra formüllerdeki hatalar da düzelmiş oldu. Şimdi biz burada normalde bu sütunların hepsini karşılaştırabiliriz. Tarihler, örneğin buradaki tarihlerle buradaki tarihler aynı mı? Farklı mı? Satır satır. İkinci satırdaki mesela. Ama biz e, daha kısa tutayım videoyu diye sadece rakamlar üzerinden gidelim. Şimdi ikinci satırdaki verilerdeki e, satış rakamları aynı mı bu tabloda yoksa farklı mı? Onun üzerinden anlatayım. Ee, şöyle D iki e, hücresini seçtik. Şimdi yine giriş, yine koşullu biçimlendirmeden faydalanacağız burada da. Ee, yeni kural dedik. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Üzerine tıkladım. Şimdi biz burada ne yapacağız? Nasıl bir formül kullanacağız? Ee, eşittir D iki e, eşit değil ise, İngilizce Excel'de eşit değil ise e, bu şekilde ifade ediliyor.
Küçüktür ve büyüktür birlikte kullanırsak o Excel'de e, algoritmasında eşit değil demektir. E, nereye eşit değilse buraya eşit değilse. Buraya tıkladığım zaman dikkat ederseniz burada dolar işaretleri oluşuyor. Onu kaldırmak için üç kere basmamız gerekiyor. Biçimlendirelim. Ee, nasıl olsun dolgumuz? Şöyle koyu kırmızı, yani açık kırmızı gibi bir renk oldu. Bunu seçelim. Ee, tamam diyelim. Ve gördüğünüz gibi bu D iki rakamının bu tablodaki I ikideki rakamdan farklı olduğunu gösteriyor. Şimdi bunu aşağı çekmek için biçimlen, biçim boyacısını kullanalım. Şöyle çift tıklayarak aşağı doğru çekelim. Bakın gördüğünüz gibi tablonun diğer e, hücrelerine de uygulandı. Şimdi bunun neyi özetliyor bize bu tablo? Bakın burada kırmızı ile işaretliler. Mesela beşinci satıra gelelim. E, beş milyon, dört buçuk milyon görüyorsunuz. Hepsi farklı. Ama şu e, kırmızı işaretli olmayanlar, mesela sekizinci satıra gelelim. Rakam aynı, rakam aynı. Bu topla çarpımla da e, göstereyim şunu. Şimdi topla çarpım e, dedik. Aç parantez tablo bir eşittir tablo iki eksi bir eşittir sıfır dedik ve Ctrl Shift Enter tuşlarına birlikte basarak e, tablomuzun burada yanlış demek, yani bu e, şey mantıksal sınama gibi düşünün. E, bu tabloda verilerde birbiriyle uymayan veriler var demek. Bu da şu mavi işaretiyle ilgili e, L üç hücresi de kaç tane e, veri birbirini tutmuyor bu tabloda onu gösteriyor. Şimdi biz sadece e, rakamlar üzerinden gittiğimiz için beş tane görünüyor ama mesela şurada e, formülü diğer sütunları da uygularsak e, mesela Hasan Berber, Hasan Berber mesela bu da farklı. Böyle toplamda on tane bu iki tablo arasında fark olduğunu gösteriyor. Videoyu kısa tuttuğum için onu göstermedim. Aynı mantıkla yine şuradan e, koşullu biçimlendirmeden kuralları yönet diyelim. Aynı bu uyguladığımız D iki eşit değilse I iki formülünü şu A sütununa, B sütununa, C sütununa da uygularsanız e, toplam on hücrede tablo bir ve tablo iki arasında fark olduğunu göreceksiniz. İş hayatında özellikle sıklıkla karşılaştığımız işte iki veriyi karşılaştırma, iki tabloyu karşılaştırma şeklindeki raporlamalarda bence işinize yarayacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.